O yüzden bu konuyu sadece efendim bunlar Kemal Bey'in peşine düşmüşler, Kemal Bey'i getirmek istiyorlar falan diye saçma sapan yorumlamamak lazım. Şimdi Kemal Bey çok önemli şeyler söylemiş Fatih Atik'e.
Evet.
Röportaj kadar Kemal Bey'in TGRT'ye konuşması da konuşuldu.
Onu nasıl değerlendiriyorsun?
Bunu niye konuşuyorlar bunu anlamıyorum. Ya kardeşim, Türkiye'de bir sürü muhalif kanal var. Kemal Bey'e 2 senedir sansür uyguluyorsunuz. Buna siyasi literatürde sessizlik suikasti denir. Sessizlik suikasti. Kemal Bey'e doğrudan sessizlik suikasti uygulayarak açıklamalarına yer vermiyorsunuz. Özgür Özel avukatı yalanlıyor. Açıklı işte şu olmadı bu olmadı diye. Avukat Celal Çelik açıklama yapıyor. Ben biliyorsun her gün 8-9 gazeteyi basılı alıyorum. Türkiye'deki sayılı insanlardan biriyim. Basılı gazete okuyan.
Evet. Islak alıyorsun yani.
Tek tek açtım baktım. Özgür Özel'e cevap veren avukat Celal Çelik'in açıklaması muhalif gazetelerde ve televizyonlarda yer aldı mı diye. Tek satır tek saniye yer almadı. Kemal Bey CHP'nin etkinliğine gidiyor. Muhalif kanallar kameralarını öyle bir ayarlıyorlar ki, öyle bir açı veriyorlar ki Kemal Bey görünmeyecek şekilde.
Ona kadraj mühendisliği deniyor.
Kadraj mühendisi. Sanki Kemal Bey vebalı. Ya sen şimdi Kemal Bey'i televizyonda davet etmiyorsun.
Neler neler duyuyoruz ya.
Kemal Bey parti etkinliğine gidiyor. Kameramanın ne yapıyor? Kemal Bey'i göstermeden çekim yapıyor. Kemal Bey Ekrem İmamoğlu'nu ziyarete gidiyor cezaevine. Bir muhalif kanaldaki spiker arkadaşımız Ekrem İmamoğlu'nu da bugün birisi ziyaret edecek. Bir ziyaretçisi var diyor. Kim kardeşim bu meçhul ziyaretçi?
Vay anasını.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun adını vermemek için 50 bin takla atıyorlar. Çünkü emir başka yerden geliyor. Peki kardeşim sen Kemal Bey'e sessizlik suikastı uygulayacaksın. Kemal Bey'i her gün aklınca itibarsızlaştıracaksın. Her gün aşağılıkça yayınlar yapıp AK Parti ile iş tutuyor diyeceksin. Ondan sonra da Kemal Bey kendini ifade etmek için, konuşabilmek için Fatih Atik ısrarla randevu talep ettiğinde, röportaj yapmak istediğinde röportaj verecek, derdini anlatabilmek için.
Bu arada Sözcü Gazetesi'nden Başak'ı da davet etmiş.
Bu kez de kardeşim ne yapacaksın? Kemal Bey işte AK Parti'yi destekleyen yayınlara çıkıyor, onları izliyor diyeceksin. E peki kardeşim, Kemal Bey'in TGRT'ye konuşması dert oluyor da Özgür Özel'in Sabah gazetesinden Yavuz Donat'a 4 kere manşetten röportaj vermesi niye dert olmuyor size? <clears throat> Eleştiriyorsanız herkese eleştirin. Ayrıca bu düşmanlık ne kardeşim?
Daha
Keşke mesela ben burada kadrolu çalışmasam, Ülke TV'ye çağırsalar giderim kardeşim.
Kanal 7'ye çağırsalar giderim. Geçmişte gittim. Beyaz TV'de 200 program yaptım. Yaparım. Çünkü benim derdim kamuya gerçeği anlatmak.
Hepsini yapıyorum.
Ben gittim diye linç ediyorlardı beni.
O yüzden
Ha? Ne?
Ben hep gidiyordum bunlara ilk başta linç ediyorlardı.
Barış, ben kendim de yaptım.
Şimdi
Özgür Özel'le de yaptım yani.
evet, Özgür Özel'le Fatih Atik de yaptı.
herkes bu çizgiye geldi yani.
Ya Türkiye böyle kutuplaştırılmamalı. Kutuplaştırma AK Parti iktidarının işine yarar. Kutuplaştırma her zaman iktidarın işine yarar. Yapmayın kardeşim. Burada biz geliyoruz. Bak burada insan hakları ihlallerini anlatıyoruz. Grup Yorum'a düzenlenen haksız hukuksuz yasağı anlatıyoruz. Mehmet Murat Çalık'ın hastanedeki durumunu anlatıyoruz. Elif Atayman'ın yaşadığı sorunları anlatıyoruz. Mücahit Birinci de itiraz etti. Böyle bir uygulama olmaz dedi. İstanbul'dan Afyon'a götürülen İBB çalışanı için.
Evet.
Şimdi neyin üzerinden toparlıyorum?
Toparla. Bir reklama gideceğiz.
Neyin üzerinden bir itibarsızlaştırma çabası içindeler? Efendim AK Parti'ye yakın kanala konuşmuş. E sen kardeşim mikrofonunu kapatmışsın. Kameranı kapatmışsın. 24 saat Kemal Bey'i AK Parti iktidarıyla iş yapıyor diye suçluyorsun. E ama kendin AK Parti'nin en önemli adamlarıyla gidip kapı arkasında ya bu kurultayı iptal ettirmeyin diye iş tutuyorsun. İtiraz ederlerse isim isim gün gün veririm. Kimlere gittiler kurultay iptal edilmesin diye, kimlerden ricacı oldular hepsini tek tek söylerim.
Peki.
Tamam mı? Peki. Şimdi o yüzden çamurat izi kalsın anlayışıyla sansür uyguladıkları Kemal Bey'i TGRT'ye çıkmış diye eleştirmeniz iyi niyetli değildir. Buradan çağrı yapıyorum muhalif kanallara. Çağırın Kemal Bey'i, davet edin kardeşim. 2 saatlik bir yayın düzenleyin. Ne derdiniz varsa sorun. Ama neyse.